Arkadaşlar merhabalar. Dün topluluk sekmesinde bir soru bırakmıştım. Şimdi ona bakalım. Uğraşmayanlar bir soruyu okusun. E artık hani son altı yıldır bu yeni nesil muhabbeti çıktığından beri biliyorsunuz ÖSYM'nin belli sorularında böyle geometride dahi metinlerin kısa olmadığını, üstte verilen şeklin altta anlatıldığını ama tabii ki altta verilen bu kadar cümlenin de bir anlamının olduğunu görüyoruz. Şimdi burada da şekil birde dik üçgen biçimindeki kağıt siyah doğru parçası ve mavi kenara paralel olan yeşil doğru parçası ile üç üçgensel bölgeye ayrılmıştır diyor. Tamam, birinci şekilde gördük. Yeşille mavi paralel doksandan dolayı. Sonra üçgensel bölgeler şekil ikideki bir tekrar birleştirildiğinde yeşil kenar mavi kenardan iki ve bir birimlik parçalara ayırmış. Tamam, onu da gördük. Okuduğunuz varsayarak şimdi önemli kısma geliyorum. Artık burayı fosforluyorum. Kırmızı kenarın yeşil kenara paralel olan parçası altı birim olmuştur. O zaman artık görelim. İkinci şekilde de şu kırmızıyla yeşil birbirine paralel verilmiş. Malum geometride en düz temel bilgileri kullanıyoruz. O yüzden bazen bir soru çok basit olmasına rağmen bir an takılıyor insan. Buna göre kağıdın ön yüzünün alanının kırmızı bölgenin alanının oranı kaçtır? Şimdi şekili incelediğimiz zaman nasıl yaklaşacağız? Şöyle yaklaşacağız. Başlangıçta evet paralellik var. doksan ne alaka ne diyebilirim derim. İkinci şekle dönüştürdüğüm zaman ben işi üçgenleri kesip yapıştırdığımız için bir nevi sarı üçgen aynı, kırmızı üçgen aynı, mavi üçgen aynı. Bana bunun ne katkısı olabilir? Şimdi paralelliklerde bir temel benzerlik, hani karşılıklı oranlar A'nın işte B'ye, C'nin D'ye oranı gibi klasik karşılıklı oranların tabii ki eşit olması önemlidir. İşte küçük parçanın tamamının oranı tabanların oranına eşittir. Bu da önemlidir. Ama bazen de bu paralellikle ilgili temel benzerlik işlemediğinde işin içine tabii ki paralellik kaynaklı açı eşitliği girer. O yüzden bunu da bir gözetirim. Normalde hemen aklıma gelmez bak. Öğrenci gibi düşünüyorum. Baktım paralellik ne alaka? Hiçbir şey yok soruda doğru düzgün soldakiyle alakalı. Ama sağdakine iş geçince zaten yeşille kırmızı arası doksan derece. Paralellikten dolayı aman dikkat A doksan derece. Sonra alfa dediğim için siyahla mavinin arasına yine alfa. Şimdi ona gelelim. Z'den dolayı alfa demiştik. Siyahla yeşil açı, kenarın arasındaki açı alfa. Tamam. Ne olacak hocam buradan? E paralellikten dolayı zaten yine Z'den dolayı bu da alfa. İki üçgen benzer oldu. Hangi üçgenler? Dikkat et lütfen. Bu fosforladığım üçgen ve bu fosforladığım üçgen. İkisinin de açıları aynı geldi. Şuraya ben teta dediğim zaman artık bak ne olacak? Alfa artı teta doksan olduğu için beyaz üçgenle yazayım buraya. Mavi üçgen benzer oldu. Soruyu bitiren hamle. Çünkü benzer üçgenlerin tabii ki kenarlarının oranı aynıdır. Beyaz üçgen alfa teta doksan üçgeni Büyük kenarın küçük kenarın üç katı olduğu bir dik üçgen. O zaman burada da şunu yapalım. Ben gidip buraya şu kırmızı kenara A dersem haliyle ne olur? Şuradaki mavi kenar üç A olur. O zaman yeşil kenara da ne kalır? üç A eksi üç kalır. Yeşil kenar normalde neredeydi? Buradaydı. üç A eksi üç. Orada bak gördüğünüz gibi iki altı kaynaklı büyük dik kenarın küçük dik kenar oranı üçtürü görüp hemen artık sorunun kritik mevzusunu hallettik. Bundan sonra bitti. Artık üç A eksi üç. Mavi kenarı biz ne demiş olduk? Dikkat et lütfen, burada üç A demiş olduk. Sonra burası üç A. Sonra bak burası A. Gerçekten alfa teta üçgeninin özelliğine büyük dik kenar diğer kenarın üç katı. Sonra artık kırmızı kenarımız, totalde kırmızı kenarımız altı burada. A da burada. O zaman zaten altı artı A olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız hocam? Temel benzerliğe geldik. altının altı artı A oranı eşittir üç A eksi üçün üç A oranı. İşte bu. Soruyu anlatırken uzun. Aslında soru gerçekten baktığın zaman o alfa teta doksan benzerliğini gördüğün an otuz saniyelik soruya dönüşüyor. Ama bu işte tam bu anlamda T Y T açısından önemli. Bu soru sınavda çıksa bazı öğrenciler tak diye yapar. Hemen otuz saniyede aa yaptık ya, güzel soruydu ama hallettik çok rahat der. Ama bazen de işte o vakit kaybına neden olan işte T Y T'deki belirleyici faktör. Ne yapacağız? Burada arkadaşlar sabırlı olacağız. Sınava gerçekten çok var. Ne olursa olsun yani çok var derken rahatlatmak için demiyorum. Süre olarak var yani en nihayetinde ve T Y T anlamında da e, konu eksiği varsa konu eksiğinin kapatılması, tekrarlar varsa tekrarların yapılması, o kısımları da ihmal etmemek A Y T çalışırken. Dolayısıyla buradan da artık üç A eksi üç ile üç A'yı sadeleştirelim. A eksi bire A oldu. İçler dışları yapıyorum. altı A eşittir altı A eksi altı artı A kare eksi A. Buradan altı A'lar gitti. A kare eksi A eksi altı eşittir sıfırdan. A eksi üç çarpı A artı iki eşittir sıfır. Yani A neymiş? üçmüş. Şimdi artık sorumuz bitti. Gördüğün gibi benzerliği halletmiş olduk. altıya üç. Zaten burada da A yerine üç koyunca altı. A yerine üç koyunca dokuz. Kırmızı üçgenin bir kenarının büyük üçgenin bir kenarının oranı aynı açıların gördüğü altı bölü dokuzdan iki bölü üç. Buradan da alan oranı ne olacak? dört bölü dokuz. Ben büyük kağıdın kırmızıya oranını sorduğum için dokuz bölü dört olacaktı. Bu şekilde bak, göremeyenler için detaylıca anlattım. Hemen pat küt çat hani böyle geldi etti falan değil ama sorunun çözümünü izlediğin zaman hakikaten Bir şekilde otuz saniyelik o durumun olduğunu ama ne kadar kritik. O yüzden de paralellikli benzerlikler önemlidir. Ama en son iki bin yirmi dörtteki hani çok sıkıntılı bir soru değildi ama hani orada da yine alfa, beta, teta benzerliğinin olması. Belli sorularda bunu kullanmak. M S Ö sorusunda iki bin yirmi üç yılında güzel bir soru sormuşlardı yine alfa, beta, teta ya da alfa, teta doksan benzerliği ile ilgili. Sözün özü benzerliğe çok iyi çalışmak lazım. Üçgenleri çok iyi bitirmek lazım. Geometriniz ne seviyede bilmiyorum ama hocam sallantılı diyen arkadaşlar üçgenleri çok iyi bitirecek süreleri var. Şöyle düşünün. Üçgenler normalde iki ay hakkı verilir. Sen ya işte bütün geometri çalışamıyorum ya canım çok sıkkın desen, iki ayda üçgenleri bitirsen zaten olayın çok büyük bir kısmına yorum adına bitirmiş oluyorsun. Devam belki daha hızlı olur sınava kadar artık ne kadar yetiştirirsen. Bazı öğrenciler yanlış düşünüyor. Sanki sınava kadar sürekli artık deneme çözmemiz lazımmış gibi deneme tırnak içinde manyaklığı oluyor. Konu çalışacaksın, eksiklerini kapatacaksın. Yanında dilersen T Y T'den zaten yine deneme çöz. Çünkü T Y T'den ihtiyaç oluyor hız açısından, pratiklik açısından. Ama A Y T'de şu an sürekli deneme takıntılılığına gerek yok. Biz Mart'ta falan başlıyoruz çoğu böyle öğrenciyle. O yüzden soru bankalarını çözmeyi, e, eksik kısımlarınızı kapatmayı lütfen ihmal etmeyin. Burası çok önemli. O yüzden azala azala bu eksikler bir yerde bitecek. Görüşürüz.